Bismillahirrahmanirrahim. Şu an Müzdelife'deyiz. Gruplarımızla beraber. Kısım yemeğe oturdu. Kısmı da şimdi oturuyor. Faral Turizm, Avzem Turizm, bir de bizim bir Müsbek grubu var. Şu an Müzdelife'deyiz. Burası da Avzem Turizm. Evet, afiyet olsun Avzem Turizm. Ender hocam. Abi bir heyvayı söylesen abi ya. Bir heyvayı bir tane patlat. Heyvayı, heyvayı.
Yemeğe yemeğe geç.
Hani yalnızım,
Evet. Söyle.
üzerine bir hüzün çöker.
Allah aşkına söyle. <laughs> Bak şeydeyiz.
Üstüne gözler oy dolar, iki damla yaş döker sonra eğilir. Başlar bükülünce eller eller açılır.
Bu masaya ayrı kebap getirir misiniz?
Kimseye açılmayan eller.
Evet.
Yıllar tükendi, işte budur benim halim, istemiyorum.
Can.
Dünyayı kalmadı mecalim, ne para mal mülk, ne şöhrettir benim hayalim. Son nefesimi ah imanla bir verebilsem, ah imanla bir verebilsem. Teşekkürler.